Yoldan gitmişsiniz. Ben de sağdan ilerliyorum. Bendeler. Hepsi bende. Amına koyayım. Uzadım uzadım. Ölmüyorum da hep 3'ü 4 şurada. Düşürdüm birini. Bine kaldım.
Geliyoruz.
Geliyoruz evet.
Kaldırıyor.
Geliyoruz geliyoruz.
Şu köprüde köprüde köprüde.
Nerede kaldırıyor?
Kaldırmıyor yani. Helal.
Düşürdüm. İçeri geri giriyorum.
Kırdım birini, bir canı var birinin.
Zırh basacağım.
Efe iki tane daha kırdım. Bir tane düşürdüm, diğeri bir can.
Ha bir canı var. Eşim bir canı var. Bir canı var. Bir canı var. Şimdi bir canı var.
Burada duvarın arkasında.
Solda.
Öldü.
Öyle. Easy.
Oğlum Estar bilmiyorum ya. Çok güçlü mü? Onlar buraya Lifeline
Yok ki. Aa burada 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 burada.
koşuyorum. Onlar buraya Lifeline ultisi çağırdı çünkü dedim size.
Ulti var mı?
Aşağı gittiler.
Yok. O adamı kovalamak için attım.
Aynen tünele indiler.
Aa önümde önümde. Önümde tünelde değil ya.
O diğer safe çok uzak.
Kırmızı kırmızı.
Diğer safe çok uzak.
Kırmızıyı kırdım sayılır.
Kırmızı mı?
Bro dur.
Kırdım sayılır kırmızıyı.
Ulti açtım.
Geliyorum da adam.
Veya şey dedim bak oradan çiçekler bak aynen.
Kırdım moru.
Kırdım kırdım ben de kırdım.
Bak benim ultiye.
Oğlum nereye attın amına koyayım?
Çok iyi ulti. Bir tane kırdım. Bir canı var. Bir canı var kayanın arkasındakinin.
Ananı sağda da var.
Phoenix'teyim Phoenix'teyim.
Bir canı var hala.
Şey ölme Efe ölme Efe ölme.
Bro zırh basıyorum, zırh basıyorum.
Ölmeyin lan.
Abi bir canları var ya.
Bombam bitti. Oğlum bunlar bu kadar armor'u nereden buldu?
Zırh basıyorum. Can basıyorum.
Kırdım onu.
Can basıyorum.
Oğlum bombalan lan onu Efe Efe çabuk çabuk.
Şu kayanın arkasını bombala lütfen ya.
Çabuk at artık at artık.
Evet çok geç atıyorsun.
Bastı adam armor'u. Kırdım. Kırdım.
Düşürdüm.
Yap.
Tünele girdi biri. Tünele girdi biri. Görkem.
Tamam tamam. Bomba var boşaltma. Kaçıyorlar lifeline. Onunun amı.
Oh be
Bunlarda
Mermi yok ama
sonunda.
mıymış?
ya. Bunlar da uçacaklar uçacaklar. Ananı sikeyim. Sağ şeye basmayın.
<laughs>
Ananı sikeyim. Basma Efe.
Basmayın diyorum basmayın.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Bura basayım basayım.
Efe.
Ayıp ediyorum tamam.
Cansı. Baba adam var sıkma.
Adam adam.
Sıkalım mı?
Uzağım ben.
Ya zırh cam basıyordum ya.
Tamam bas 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 sıkmıyorum. Hadi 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 çabuk çabuk.
Sık sık sık.
40.
Bir canım var.
Bir canı kaldı bu arada ya.
Q'lasana orayı. Q'lasana lütfen.
Yolladım amına koyayım.
Aşağıya
Yok
Vurmadı.
aşağıya.
pushlayamıyorum.
Görkem hayır hayır puşlama puşlama.
Pushlayamıyorum.
Hayır hayır.
Pushlayamıyorum. Sizin oynayacağınız oyunu sikeyim ya.
Bro, orospu çocuklarına al ananın amına.
Bu nasıl ulti oğlum?
Bro direkt her yere ekledik.
Maviler ha. Ultin var mı Görkem?
Maviler zaten maviler var.
Çatıyı alabilir miyiz acaba?
Ya dersin satarım.
Ama safe
Ama safe
Ben bir zırh basayım.
değil orası, safe değil ya.
geliyor.
Ben bunu ananı sikeyim.
Safe geliyor.
Ben bunu nasıl yedim ya?
Zırh basıyorum.
Ben de zırh basıyorum. Efe çıkartma onları Efe.
Dur buranın bakacağım.
Bak çıktı atladı bir bak.
Yolladım orayı. Q'm vuruyor adama.
Yaklaşıyorum biraz sağlara çıkarlarsa. Yaklaşıyorum biraz.
Tower'ı kullanacaklar.
Q'm vuruyor hala. Şunu kırdım.
İlk kesek. Bir canı var tower'ın. Düştü.
Düşürdüm.
Efe Q'la Q'la Efe Q'la.
41.
Loot'la gel.
Yok buradan vuramam onu ya. Öbürü de uçtu.
Uç oraya, uç oraya. Onlara uç, onlara uç. İki kişiler.
Onları uçsam da.
Ne ne ne?
Adamı double kişi olarak Q attım.
Giriyorum direkt.
Hayır hayır, çok diplerine gitmeseydin.
Giriyorum, gireyim mi?
Q'm vuruyor lan. Oğlum benimki indi bir anda. Sikim.
Çok vuramadı bana adam. Uçacağım bu bombalayıp.
Ulti basıyorum, pushlayacağım. Gidiyorum. Q atıyorum Görkem bak.
Ama üstte bir üstte.
İkisi de üstte, ikisi de üstte.
Yukarıda yukarıda.
Kırdım kırdım kırdım. Bir canı var, bir canı var. Beyler vursanız adamlar amına koyayım ya.
Arkalandık, arkalandık. Adamların arkası geldi. Görkem oradalar. Zırh basıyorum.
Kırdım kırdım.
Evet evet evet, ölme ölme ölme.
Efe'nin zırhını yedim ya.
Bro bayağı vurdum. Biri kırıktı, birine de bayağı vurdum.
Abi kırdım. Abi birini daha kırdım.
Birini düşürdüm.
Görkem beni alabilecek mi?
Hayır alamayacağım. Kalkan aç.
Gel gel.
Tamam.
Görkem bir canı var Conduct'ın. Conduct'ın bir canı var.
Abi kırdım Bulatant'ı. Bulatant kırık.
Ses geldi, ananı sikim öldük ya. Yarraydık.
Oğlum ikisinde bir canı var.
Oğlum burada loot yeter mi hepimize? Neyse geliyorum hadi.
Bir grup var.
Dağıldı onlar mesela.
Yanımıza mı geldi oğlum?
Bir iki kişi buraya geldi. Evet.
Kapıdalar.
Yanımıza değil. Ha, yanımıza mı geldiler?
Ve
Suyu yapıştırdım.
evet burada Görkem adamlar.
Ya silah yok mu amına koyayım ya?
Geliyorum burada.
Gel yok.
Bak işaretledim.
Ay dur önünde önünde.
Arksar yapıştırdım, Arksar yapıştırdım adama.
Hele.
Kırdım birini.
Ya Arksar patladı ibne.
Kırdım.
Kırdım.
Düşürdüm.
Düştü.
Nerede bu ibne? Diğeri.
Sonuncu uzağa atladı, uzağa atladı. Altının şey var lan elemanda. Orospu çocuğuna bak. 3x. Bir de istek.
Ya kaçıyorlar.
Girişte. Kovalayalım mı? O düşük mü yerde mi o adam?
Evet evet. Hayır adamlar savaşıyor.
Bir dakika abi loot var, loot var. Gelin alın.
Kaçıyor.
Geliyor. Ölme ölme ölme.
Düştü bu.
Helal.
Bayağı vurdum.
Kaçıyor.
Gördüm.
Kaçıyor.
Kaçıyor şu. Oğlum ne oldu lan burada? Baktı, baktı.
Duvara girmiş amına koyayım. Bakmak için craftlıyor mu diye.
Ha.
Arkada savaş var lan.
Çit ip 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 arkamıza çıktı.
İp.
36.
Aşağı geri atladı.
Push değil mi? Çabuk söyleyin.
Oğlum gitti bile amına koyayım.
Buraya yetişemez. Buradan sıkarız ya.
14 kırdım. Bir canı var. Yarı canı var. Yarı canı var. Yarı canı var.
Ben de vurdum, bayağı vurdum, bayağı vurdum. Anasını aşağı düştüm.
Yarı canı var. Görkem şurada ölü var. Görkem yeni grup.
Hayır ya.
Yeni grup. Çok uzaktalar ama çok uzaktalar.
Görkem gel, jeneratörden geri kaçalım gel.
Çok uzaktalar. Çok uzaktalar.
Oğlum.
Hayır gördüm.
Oğlum bilmiyorum.
Tünelden geliyorlar. Tünelden geliyorlar.
Aha ben de. Amına koyayım tünelde AP var Efe, dikkat et.
<laughs>
Önlerini kesin. Önlerini kesin.
Ben sollarını keseceğim, ben keseceğim. Biriniz dursun.
Ben de Görkem'in arkasındayım.
Abi sen de orada kal istersen. Ha diyor gel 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 buradalar gel.
Tamam buradayım ben. Geliyorum. Ulti açtım.
İçeride şeyin içinde, duvarın içinde, duvarın içinde. Abi sende de.
Kırdım birini Görkem, şunu kırdım.
Düşürdüm abi, sağında var.
Biri bende.
Kırdım kırdım onu, kırdım sen de olanı.
Pushluyorum.
Bir tane var.
İkisi de bende.
Bir şey bekliyorum.
Biri düştü. Kırık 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 kırık.
Geliyorum.
Kırık burada. Efe hadi amına koyayım.
Görkem geldim. Oğlum dur burada.
Tepende tepende. Efe tepende.
Efe üstünde. Efe.
Kırık oğlum o adam. Heh, helal.
Gel altınım var bende.
Oh, nice.
Geliyorum.
Bak bak çatıda.
Efe gel gel Efe.
Nereye gidiyorsunuz oğlum?
Şurada adam var mı diye çekeceğiz.
Drop drone drone drone. Kırdım. Bunun aşağısında bir yerdeler.
Arkandayım arkandayım. Efe de gelsin biraz yavaş oyna.
İşaretledim.
Geliyorum. Kaç kişi?
Altımdalar.
Bir kişi. Uçluyorum direkt.
Geliyorum. Nerede?
Ben uzağım.
Göremedim.
Görkem sağında.
Kırdım abi. Bir canı var.
Düştü. Arkan arkan. Safe içi.
Arkam sıkıyor. Arkam geldim geldim.
Tamam sen öldür onu. Ben bakıyorum.
Öldür onu. Tamam. Loot var, isteyen varsa alsın. Geldim adama.
Gösterdim.
Gördüm. Ulti attım.
Aman koyayım yetişemedim.
Neredeydi? Altta mıydı? Evet altta duyuyorum.
Altta galiba.
Depo vurdum ya. Vuramadım tam.
50. Öyle.
Öldü.
Ya Kraber mı var lan? Yo.
Ne?
Boş musun sen?
Baksana eve şey atmış.
Ha?
Görkem çatı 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 çatı. Evin altına girelim bence.
Evet.
Evin altına girelim.
Oğlum bence direkt öldürürüz bu adamları ya. Bombaları.
Tam işte altına gir.
Tamam.
Aşağıdan yukarı çıkacağız.
Tamam. O bak karşı evden sıkıyor orospu çocuğu ya.
Tamam. Sağımız da var.
Ananı sikeyim.
Sokaktan koşuyorlar.
Eve eve beyler, evdeler evdeler.
Tamam geldim geldim. Çatı çatı galiba.
Bak şu camda haberin olsun.
Hangi camda?
Lan şu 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 şu.
Oğlum sağımızda var.
Gözü yok şu an orada. Bekle bekle 10 saniye scan 10 saniye.
Tamam oradaydı. Tamam bekliyorum bekliyorum. Merdivende bekliyorum.
Bekleyin. Benim aşağıda da biri.
Abi burada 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 abi şurada. Şurada. Düşürdük.
Düşürdüm. Zırh basıyorum.
Tamam. Ben scan atıyorum.
İki at. Ben de.
Attım.
Görkem geldim.
Efe kıramadım, Efe kıramadım, kötü oldu.
Kırdım. Bir canı var. Düştü.
Helal helal. Bekleyin bekleyin.
Gel swap at, gel swap at.
Düşmeyin düşmeyin düşmeyin. Bekle basacağım. Sadece düşmeyin burada.
İpte ipte galiba. İpte. Gel yukarı gel Efe.
Geldim geldim, ben de geldim.
Nerede şu an bilmiyorum. Tepemizde tepemizde oraya sıkıyorlar aynen.
Abi üstümüzde üstümüzde. Evet evet. Dikkat et, öbür grup düşürmesin.
Oğlum arkam arkam arkam. Aa!
Evet oğlum. Dikkat et Efe.
Abi burada burada burada. Bir canı var.
Geliyorum. Aşağı mı atladı?
Evet bir canı var, tam olarak bir canı var.
Dikkat et tek başına gitme.
Başka kill almasın, başka kill almasın. Öldürdüm, başka kill almasın diye.
Kaç oradan kaç oradan tamam.
Bro ben yukarıdayım hala.
Tamam tamam kal Efe orayı koru. Görkem turbo var mı?
Ananı sikeyim hayır hayır hayır.
O yok abi.
Oh. Altın.
Ağlatıyorum. 60 tane attım daha istiyor musun?
Bir tane batarya attım yere. Tamam yeter bu kadar ya. 120 tane var.
Beyler.
Efe karşı çatına dikkat et bak.
Sniper var. Biliyorum oğlum şurada adam var.
Oğlum bir yerden sıkıyor da.
Karşı çatı tek pushlayalım mı?
Ulti atarım.
Gitti gitti gitti. O gitti zaten kaçtı.
Şurada var adam.
Ben nereden sıkmaya çalışıyor pompalıyı da ya.
Şuraya kaçmıştı. Bak bak evin içi bak buradalar.
Tamam. Gördüm gördüm. Çok da mermi harcamayın ya. Bitirebileceğimizi sanmıyorum.
Benim evet ya az mermim var. Sağımızdaki evlerde vardı.
Benim var baya ya.
Oraya da biz evet.
Efe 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 Efe.
Geldim.
Kırdım şunu.
Şu bak şu şuraya bak, şuraya bak. Bak atladılar, bak atladılar.
Evin içinde var bak.
Bomba atayım mı oraya?
Al orospu çocuğu.
Aha Efe benim bombalara bak, benim bombalara bak.
Bombala bombala bombala.
Yanıyorlar yanıyorlar yanıyorlar.
Birini sıkıştırdım sıkıştırdım.
Vurdum vurdum kırdım.
Bir düşürdüm birini.
Düştü düştü.
İki kişi düştü.
Ulti attım ya, ben ulti geri çıkacağım.
Oğlum Görkem keşke gitmeseydim.
Oğlum ne yapıyorsun? Altıma niye attın ama?
Ben gelmeyeceğim bu arada. Burayı vermek
Tamam
Bro niye
istemiyorum.
tamam gelme.
gidiyorsun?
Efe arkamız geldi.
Ben şeylere...
Çatın Efe. Bir canı var Efe.
Aman oğlum görmüyorum.
Efe. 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 Amını ırzını siktiğimiz sala. Oo, ya diğeri geliyor Efe, diğeri geliyor. Görkem.
Ne yaptınız oğlum, ben grubu temizledim, siz öldünüz
Ya bu çocuk geri zekalı ya. Efe, Görkem aşağıdayım.
Bir şey
Gelip beni kaldırsana.
amına koyayım.
yapmadılar, bir şey yok.
Geleceğim abi de bir dakika, bana şu attılar.
Ya bu çocuk salak ya.
Oğlum görmedim, çıkamadım oraya ya.
Çıkmıyor Efe, aşağıdan bakmaya çalışıyorsun. Çıkmıyor amına koyayım.
Abi gördü beni. Kalkanı kullanmam lazım. Gelsene şuraya, sola doğru gel gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Gözükmeyen yere. Biraz sonra kaldıracağım, tamam mı?
Tamam tamam, acelesi yok.
Tamam.
Pushluyorlar galiba. Evet.
Öbürü de yukarıdan sıkıyor.
Ya.
Neyse iyi de epey kazandım. Karşısına iyi bari.
Triple take'im var. Görkem sana geliyorlar.
Buradan bir silah mı çıktı lan?
Görkem sana geliyorlar.
Bize geliyoruz.
Aa bekleyin, iyiyim ben şu an. Beni korumaya çalışıyor.
Kırdım. Düşürdüm.
Helal.
O da karşıda.
Ananı.
Kaçıyor.
Geliyorum. Triple take'im var hala sadece.
Burada ikisi de burada. Kırdım birini.
Arkadan geliyoruz Görkem.
Kırdım onu da.
Arkadan geliyoruz aynen.
İkisini de kırdım.
Kaçtılar dışarı. Ben dışarı gidiyorum. Birinin dışarıda bir canı var.
Efe yardım etsene adama. Bana niye geliyorsun Efe?
Bak bak şuradaki bir canı var şunun.
Oğlum nerede? Oğlum burada sandım.
Kaçıyor.
Ya pencerede oğlum.
Oğlum
Oh.
Efe birimize yardım et amına koyayım.
Oğlum adam burada.
Düşürdüm.
Helal.
Öldürdüm.
Başka grup geldi uza uza, başka grup geldi uza. Şimdi o dağın arkasına mı indi? Dağın arkasındaymış.
Şunda scope var mı?
Yok. Oğlum adam.
Ananı sikeyim. Burada adam yanımızda amına koyayım.
Ne oluyor oğlum?
Kırdım seler birini. Efe şurada amca orada.
Bir canı var, bir canı var. 90 vurdum canına. Zırh basıyorum.
Kırdım ben de kırdım seler birini. Şurada şu Efe aç, apaçık abi, apaçık abi.
Düşürdüm düşürdüm.
Oy.
Düştü.
Şunu
Oğlum nerede?
Zırh basıyorum.
öldürsenize, şunu öldürsenize ya.
Zırh basıyorum. Dur nasıl öldüreceğiz onu? Dur bekle. Tamam. Diğer ibne nerede?
Silah değiştiriyorum.
Gidiyorum bak gidiyorum.
Mermi.
Geliyorum.
Mermi aldım.
Ped atmış, ped'e binecek. Bindirtmedim.
Binecek ne olacak? Öldü mü?
Oğlum nerede?
Hayır sonuncusu duruyor.
Ha, ben bir drop almayacağım.
Ne kaçtı.
Efe R301 bırakıyorum Efe.
Bunlar nereden çıktı amına koyayım?
Ay kaldırıyor kaldırıyor kaldırıyor.
Amına koyayım. Fullenmedik hiç ya.
Kaldırdı amına koyayım ya.
Lan birini kaldırmış olması lazım bu arada. İkinci öldürmedi ki. Daha almadı ki arkadaşını. Ulti bastım direkt.
Adam nerede?
Bilmiyorum, drop'u da alamadım. Düşenleri sıkacağım.
Ay yanımda yanımda.
Cengiz 20.
Kırdım kırdım, bir canı var.
Beyler bir canım var.
Düşürdüm düşürdüm.
Can basıyorum.
Biri şurada. Kırdım arkanda biri.
Kırdım birini daha. Beyler yok mu yardım ya?
Düşürdüm. Can Görkem dikkat et.
41 buradan, 41 buradan.
Bir canı var, bir canı var.
Öldü.
Helal.
Ay amına koyayım.
Aa.
Kırık ya. Hayırdır amına.
Tower geldi bak buradan.
Ya. Aa, adam var, adam var şurada abi abi.
Nerede?
Arkan arkan.
Tamam. Evet, evin içine girdi.
Evin içinde. Sniper'ım var, iyi yerden.
Uçuyor buraya uçuyor bak, iki kişi buraya uçuyor, iki kişi.
Benim hemloğum var.
İniyorlar sana Görkem.
Gördüm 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 gördüm.
Ulti bastım, geliyorum sana.
Zoom.
Ama koyarlar bunlar benim yine burada.
Görkem.
Buradayım, buradayım. Kırık birisi.
Ve
Evet, birinin bir canı var.
Ölüyorum, ölüyorum. Ya orospu çocuğu.
Görkem arkan.
kırdım yine.
Kırdım.
Amına koydumun oldu ya.
El 41. Düştü.
Tepede son, tepede son.
Tepe tepe tepe. Burada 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 burada.
Görkem sizi swapla.
Bomba attı.
Tamam attım attım attım.
Aman koyayım, benim de zırh basmam lazım, zırh basmam lazım.
Efe ölme, Efe ölme.
Ölüyorum ölüyorum, tut beni. Ya amına sikeyim
Amına koyayım
Görkem tepende Görkem.
böyle bir daha ya.
seni.
Atladı bana.
Daha
Geliyorum geliyorum. Vurdum mu?
70 vurdum, 70 vurdum. Kırmızı zırhı var. Helal. Arkalandı galiba.
Ben sikten gitmem bu arada. Buradan çıkmam ben.
Şuraya bak, şuraya bak.
Ne gittin oğlum?
Şu lobo ultisini kırsana.
Aa baba ölüyor adam var baba.
Aa!
55 vurdum ölüye. Oğlum bir çık önümden çık, lütfen önümden çık.
O adamları aşağıda aşağıda kırdım, şunu kırdım beyler. Aşağıdakini kırdım.
Oyun gitti lan. Oğlum bir şey oldu benim oyuna.
Abi önümden. Allah Allah, önüme geçiyor
Aşağıdakini kırmıştım.
Benim önüme de geçtiniz.
birisi ya.
Q'yu da atamadım amına.
Siz ikiniz birbirinizin önünde geçiyorsunuz bu arada. Ben burada köşeden sıkıyorum.
Ay amına koyayım vuramadım ya.
Bro ulti atayım mı oraya be salak olsun lan.
Atma atma harcama.
Bak hala bet basıyor, bet basıyor.
30 kırdım.
Canına vurdum.
Lan bak bak benim açıya bak ama şansımı sikeyim. Bir mermi daha tutturayım birilerine ya.
Bak bak. 15.
50, 77.
Kırdım.
55.
Vuramadım.
Beyler düşürdüm.
Aha.
Oy.
Bunu koy. Bak bak bak.
Bak aşağı kayıyor, aşağı kayıyor.
Bura önüm.
Çok bağırma abi, çok bağırma.
Çok önümüze geçiyordu ya.
Ya Efe buradayım ben. Sen benim arkamda duruyorsun. Eşek oğlu eşek.
Yarram ben adamı sikiyorum, önüme geçiyorsun.
Siktir git amına koyayım.
Da, bak çeksene kolunu bura.
Ya bro dur, herkes sabit durup sıksın ama.
Bak bak sabit duruyor. Oğlum niye sıkmadınız?
55. 55 vurdum oğlum, nasıl tutmadı?
Gelecekler, onun safe değil orası.
Gelecekler de. Baba sağ altta sağ altta.
Bak bak aşağı kayıyorlar. Kır. Kırdım onu.
Dur onları getirip ananı sikeyim, yanlış yere ulti attım.
<laughs>
Aa yo, vuruyorum adamı.
Göremiyorum şu an. Bende şey var, termal var da yok al yakın değiller.
Ben de göremiyorum.
Oğlum ultim aşağıya gitti.
Ulti açtım, ulti açtım.
Oğlum termal var bende, gözükmüyor zaten şu an. Atla atla.
Aşağımızda biri.
Atla, atlamayalım. Atlamayalım.
Bro aşağı düşsek çok epik olur ya.
Bak bak.
Aa.
50 vurdum.
Oğlum düşeceğim diye çıkamadım amına koyayım.
Yok yok, ben düşeceğim de korkuyorum.
Oğlum tabii kule de at. Alan.
3 kişiler, 3 kişiler.
Ha tamam.
Şu an
Bro
Önünü çekseniz oraya da.
geçemeyiz ki.
ultileyim mi şunları? Dur şunları ultileyim ya.
Evet.
Ultili hadi gidelim.
Aşağı açabiliyor musun?
Ultiledim.
Atladım.
Biliyor musun?
Dur ben basıyorum.
Oğlum başka adamlar da indi ya.
Burada burada yanımızda yanımızda Görkem. Ya çıkamıyorum.
Adam yukarı indi oğlum.
Evet adam yukarı onu ya.
Ya öldüm ben ya.
Şunun bir canı var, şunun bir canı var. Q at şuraya.
Of.
Yok oğlum yukarı geldi, yukarı geldi.
Ne Q atayım oğlum, yukarı geldi adam, öldüm ama.
Kırdım. Görkem bu canları var burada.
Abi yukarı geldi. Yok.
Neyse ben gidiyorum.
Oğlum o safe olmayacaktı zaten. Biraz cover alsaydınız benim olduğum yerde.
Orospu yukarıdakini niye öldürmüyorsunuz ya?
Yani ikinci ol ya.
Onu çabalıyorum da abi yukarıdakini öldürmüyorlar ki ya. İkinci mi oldun?
Hayır, üçüncü oldun.